Merhaba, herkese hayırlı akşamlar. Bugünkü konumuz kısa bir konu. Çok tartışılan bir konu olan Moğolların ve Cengiz Han'ın Türk olup olmadığı ile ilgili bir konu. Öncelikle bir Türklerin kökenine bakalım. Kesin olarak kökenleri bilinmemekle birlikte Orta Asya'da Altay Dağları çevresinde yaşadığı düşünülüyor. Türklerin kökenine dair en yaygın görüş, onların Proto-Türkler yani Ön Türkler olarak adlandırılan bir halktan türediği. Milattan önce 3000 yıldan itibaren Orta Asya'da yaşayan bir halk oldukları ve bu halkın bir kolu olan Hunlardan ortaya çıktıkları yönünde. Yine başka bir yaygın görüş de Milattan önce 2. yüzyılda Orta Asya'da yaşayan bir halk olan Hingunu'nun torunları olduğudur. Aynı görüş, bu görüş Moğolların da kökeninin aynı şekilde olduğu. Bu nedenle Orta Asya'daki bütün halklar birbirine karışmıştır. Zamanla akrabalık bağı olmuştur. Zaten günümüzde de saf Türk diye bir ırk yok. Orta Asya'da da dahil yoktur. Türkiye Türkleri Orta Asya Türklerini saf Türk olarak kabul etmektedir ama değildir aslında. Çevredeki halklarla karışarak saflıkları yitirilmiştir. Benzeri birçok devlette de vardır. Hatta Hitler saf Alman ırkının peşine düşmüştür. Arı ırk olarak kabul ediliyor. Bu konumuz haricinde olan bir durum. Buna girmek istemiyorum. Detaylı, çok detaylı bir konu. Birçok kişi Moğolların Türk olmadığını düşünüyor. Bu soru tarih ve kültür araştırmalarında sıkça karşılaşılan bir soru. Moğollar Orta Asya'da yaşamış ve geniş bir imparatorluk kurmuş bir halktır. Ayrı bir halktır. Ancak şöyle bir şey var. Moğolların kökeni, dil ailesi, genetik yapısı ve kültürel özellikleri hakkında çeşitli görüşler var. Bazıları Türk olarak kabul ediyor. Bazıları ise Moğolların Türklerden farklı bir etnik grup olarak veya millet olarak kabul ediyor. Şöyle ki Moğollar normal şartlarda az önce de belirttiğim gibi Türklerin ve Tungus halklarının karışımından ortaya çıktığı ve Hiung'un torunları olduğu yönünde bir görüş var. Türklerin de aynı şekilde o koldan türediği yönünde görüş nedeniyle Moğollarla Türkler kardeş olarak veya aynı topluluk olarak kabul ediliyor ki Orta Asya'da sadece bir tane Türk milleti yok. Millet demeyelim de kavmi veya etnik grubu yok. Birçok Türk grubu var. Biz en çok popüler olarak bildiğimiz Oğuzlar var. Oğuzlardan ayrı Kıpçaklar var, Tatarlar var. Bir sürü Türk grupları veya halkları var. Ama hepsi Türk olarak adlandırılıyor. Moğolların Türklüğü konusunda en önemli delil Moğolca ile Türkçe arasında dil benzerliği çok fazla var. Moğolca ve Türkçe Altay dil ailesine bağlı diller. Bu dillerin ortak bir kökenden geldiği ve birbiriyle akraba oldukları iddia ediliyor. Ki zaten aynı topraklarda olması nedeniyle bu doğal. Moğolca ve Türkçe arasında ses yapısı, söz dilimi, morfoloji ve kelime hazinesi açısından benzerlikler çok. Örneğin Moğolca'da at kelimesi morin, Türkçe'de ise attır. Bu kelimelerin kökeni Altay dili ailesinin en eski dönemine aittir. Moğolların Türk olduğu konusunda diğer delil ise Moğolların genetik yapısı. Moğolların DNA'sında Türklere ortak olan bazı genetik işaretler bulunur. Bu işaretler Moğolların ve Türklerin atalarının bir zamanda yakın ilişki içinde olduğunu gösterir. Az önce de yayının başında da söylediğim gibi halklar birbirleriyle çeşitli ilişkiler, ticari ilişkiler, akrabalık ilişkileri vesaire kurduklarına ve iç içe olduklarına birbirlerine karışmışlar. Artık saf bir halk kalmamış. Özellikle Y kromozomu üzerine bulunan C3 haplogurubu Moğolların ve Türklerin en yaygın genetik işaretidir. Bu haplogrubun Orta Asya'dan ortaya çıktığı ve bunlarda yaygın görüldüğü düşünülüyor. Moğolların Türklüğü konusunda bir başka delil ise Moğolların kültürel özellikleri. Moğollar tarih boyunca göçebe bir yaşam sürmüş ve at üstünde savaşmış bir halk. Bu özellikler Türklerle ortak olan özelliklerdir. Moğolların inanç sistemi, sanatı, müziği, giyimi, yemek kültürü ve gelenekleri de Türk kültürüyle benzerlik gösteriyor.
Bunların yanında Moğolların Türklükle ilgisi olmayan yönleri de var tabii ki. Moğolca ile Türkçe arasında benzerlik zaman içinde etkileşim sonucu oluşmuş olabilir. Altay dil ailesi hipotezi de kesin bir kanıt değil. Moğolların DNA'sında Türklerle ortak olmayan genetik işaretler de bulunur. Bu işaretler tabii ki Moğolların farklı halklarla karıştığını da gösteriyor. Yani sadece Türkler değil, başka halklar da var. Moğolların kültürel özellikleri de coğrafi şartlar ve tarihsel süreçler nedeniyle de benzer olabilir. Eğer Türk kavramı yalnızca etnik kökenle tanımlanıyorsa, ki bu etnik kökenle tanımlamakta az önce söylediğim gibi sıkıntı var. Saf Türk diye bir şey günümüzde neredeyse muhtemelen yoktur. Moğollar Türk değildir etnik kökenle tanımlanıyorsa. Moğolların konuştuğu dil Türkçeden farklı olan Moğolcadır. Moğollar tarih boyunca Türklerle karışmış olsalar da kendi kültürel ve dinsel kimliklerini korumuşlardır. Ancak Türk kavramı etnik kökenin yanı sıra ortak bir tarih, kültür ve dil mirasında kapsayacak şekilde tanımlanıyorsa Moğollar Türk olarak kabul edilir. Moğollar ve Türkler tarihte ve kültürde birçok ortak noktaya sahip. Her iki halk da Orta Asya'dan köken alır ve göçebe bir yaşam tarzına sahiptir. Moğollar ve Türkler aynı zamanda İslamiyet, Budizm ve Tengricilik gibi dinleri paylaşmışlardır. Cengiz Han'ın Türk olup olmadığı da tartışmalarda önemli bir konu. Cengiz Han, Moğol asıllı bir hükümdardır. Ancak Cengiz Han'ın annesinin Türk olduğu ve Cengiz Han'ın kendisini de Türk olarak tanımladığı bilinmekte. Bu nedenle Cengiz Han'ın Türk olduğunu kabul edilebilir. Cengiz Han'ın ölümünden sonra çocukları tarafından kurulan dört büyük devlet de Türk devleti olarak zaten kabul ediliyor. Şimdi sizin anlayacağınız şekilde şöyle anlatayım. Şu ana kadar elde edilen bilgiler bu şekilde özetle. Şöyle anlatayım. Nuh tufanından sonra Türkler Yasef'in Nuh tufanı, Nuh peygamberin oğlu Yasef kolundan geliyor. Bunların kardeşleri arasında ayrışmadan oluşan, yani sonuçta aynı kökende aslında ve hepsi Orta Asya halklarının tamamı akraba. Sadece babaları, dedelerinden dolayı adları değişmiş. Oğuzlar Oğuzhan'dan dolayı Oğuzlar olarak geçmiş gibi. Yani aslında tamamı birbiriyle akraba olan, aynı kökene dayanan halklardır.
Yani şu an sadece bizim Türkiye Türklerinin birçoğunun bildiği şudur. Oğuzları sadece Türk olarak kabul eder. Bir iki bildikleri Azeriler vardır. Azerilerin tam kökeni nedir sorsam bilmez. Selçuklu'nun kökeni nedir? Osmanlı'nın özellikle dizilerden kökenin Kayı olduğunu bilirler. Ama Selçukların bilmezler. Yani sorduğunuzda Selçuklu Türklerinin soyu nereden geldi diye sorduğunuzda hiç kimse size Kınık boyundan geldiğini söylemez. Çünkü bilmez, muhtemelen onlar da Kayı olarak düşünürler. Keza Kıpçaklar var, benzeri birçok Türk boyu var. Bunlar hepsi farklı ailelerin devamı şeklindedir. Kayı sadece Osmanlı'dan ibaret değil Kayı boyu da. Bu şekilde algılandığı için oradaki haklar ayrıştırılıyor. Köken olarak hepsi tamamen bir aslında. Sadece Çinliler ayrıdır. Hatta şöyle bir şey var. Moğolların kökeninin Göktürklere dayandığı da iddialar arasında. Bildiğiniz gibi Timur Lenk, ki kendi de büyük bir imparatordur ve Türk devleti olarak geçer ve Moğol soyundandır ama Türk devleti olarak geçer. Cengiz Han'ın torunlarındandır. Onun için kısaca özetle söyleyeceğim şu: Moğollar aslında bir Türk halkıdır. Sonuç olarak Moğolların Türk olup olmadığı sorusu kesin bir cevap vermiyor bu konuda uğraşanlar, araştırma yapanlar, çalışmalar yapanlar. Bunların sebebi günümüzden kaynaklı ama yıllar, yüzlerce yıl veya binlerce yıl öne doğru, geriye doğru çektiğinizde hepsinin tek bir atadan geldiği sorusu ortada kalıyor.
Şimdi bu cevabı Moğolların Türk olup olmadığı sorusuna kesin bir cevap veremeyenlerin hangi kriterlere bakıldığına göre değişiyor bu durum. Dil, genetik ve kültür gibi kriterler hem benzerlik hem de farklılıklar gösterebiliyor. Bu nedenle bu benzerlik ve farklılıklar şöyle: bulunan coğrafya, mesela Moğollar üst tarafta Sibirya'ya yakın daha soğuk bir iklimde, Türkler biraz daha aşağıda olması veya batıya doğru yönelmesi, mesela bizim Orta Asya Türkleri ile bile benzer noktalarımız olduğu gibi ayrıştığımız noktalar bile var. Dil olarak da kültür olarak da. Bu nedenle Moğolların Türk olarak kabul etmek de reddetmek de tam olarak doğru olmaz. Günümüz şartlarında günümüze göre eğer etnik kökenle tanımlanıyorsa Moğollar Türk değil günümüze göre ama. Ancak ortak bir tarih, kültür ve binlerce yıllık geçmişe doğru yolculuk yapıldığında ise kesinlikle Türktür. Benim düşüncem bu. Elde ettiğim araştırmalar sonucundaki e, bilgilerin sonucu da bu şekilde. Konuyu çok fazla uzatmaya gerek yok. Bu yayını söz verdiğim için yapıyorum. Dediğim gibi bunlar giriş yayınları. Asıl yayınlar birkaç gün sonra başlayacağım. Birkaç günlük bir yoğunluğum var ama verdiğim sözü de tutmayı sevdiğim için giriş yayınları yapmak zorunda kalıyorum. Ve bu yayınlarda bilgiye dayalı yayınlar olsun istiyorum. Kısaca, özetle Cengiz Han Türktür. Aynı zamanda Moğol'dur. Moğollar da Türktür köken olarak. Zamanla diğer halklarla karışmıştır. Özellikle şu an Türkiye'de de öyle. Neredeyse bütün halklar birbirine karışmıştır. Kürdü, Türkü, Çerkezi, Abazası, Ermenisi, Rumu birbirleriyle kız alışverişi olmayan, evlilik ve akrabalık bağı olmayan neredeyse kalmadı.
Yayına katıldığınız için teşekkürler. Sohbeti devam etmek isterseniz diğer deprem yayını zaten devam ediyor. Oradan devam edebilirsiniz. Birkaç gün daha bir yoğunluğum var. Onları da atlatırsam düzenli seri şekilde farklı konularda, ilgi çekecek konularda yayınlar yapacağım. Yeri gelecek tarih olacak, güncel konu olacak, tecrübe konuları olacak, bilgiye dayalı olacak. Zaman zaman kafa dağıtma, eğlence amaçlı da olacak. Ortaya bir karışık yapacağız ama güzel vakit geçirilecek bir yayın dönemi düşünüyorum. Bazı yayınlar üyelere özel. Çünkü burada anlatamayacaklarımı orada anlatacağım. O yayınlar da tam anlamıyla birkaç gün sonra onlar da başlayacak. Asıl anlatacaklarımı şu an yaptığım birkaç yayında tam anlatım olmadı. Boş geçmesin, sözümü yerine getirmek için yaptığım yayınlar oldu. Oralarda detaylı şekilde yine konuları inceleyeceğiz, işleyeceğiz. Sizden gelecek olan konular olursa Oğuz, katılabildiğin kadarıyla her arkadaş aynı, herkesin işi olabilir. Benim de olduğu gibi. Katılabildiğin kadarıyla. Bu akşamlık müsaadenizi isteyeyim. Dediğim gibi söz verdiğim için yayına geldim. Önümüzdeki günlerde daha uzun, daha sağlıklı ve oturmuş bir yayın düzeniyle devam edeceğiz. Muhtemelen pazartesiden itibaren sorunsuz şekilde yayınlarımızı yapacağız. Şimdilik müsaadenizle sohbet etmek isteyenler deprem yayınına geçebilir. O yayın devam ediyor, edecek de. Herkese hayırlı geceler. Görüşmek üzere.